Evet, biz yine gelip gidiyoruz. Havayla beşinci günü doldurduk ama gene geçmedi tam anlamıyla. Başka bir antibiyotiğe geçtik. Yine ilaçlı hava, antibiyotikli asis şurupla biraz daha rahatladı gibi sanki. Bir müddet daha böyle devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Bu miniğin de böyle bir aya yaklaştı. Tedavisi devam ediyor. Kuzum, sesten mi korktun? Tır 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 sesler mi varmış burada? Seslerden korkmuş. Bitti bugünlük. Gidiyoruz şimdi. Korkutuyor mu seni? He? Minnoş. Evde çok hareketli de burada şimdi bu sesten herhalde etkileniyor. Oğlum, gidelim mi? Hadi kapatıyoruz şimdi, gideceğiz. Hadi bakalım. Bir süredir Hercai ile yollarımız kesişmemişti. Uzaktan görüyorum. Bugüne kısmetmiş. Hercai. Aramis de burada. Protos'u gene bir süredir görmedim. Hercai. Hercai. Bakmıyor. Hercoş. Acıkmış, her şeyi sildi süpürdü, bir kafasını kaldırıp bana bakmadı. Edepsiz. Çok acıkmış. Sıcaktan yemek de görmüyor gözleri tabii bütün gün. Anca serin bir yerde yatıp uyuyorlar. Hercai. Aramis de bitirdi. Duvarın diğer tarafında Paşa Mahsun Alaca'ya da verdim. Onlar da yiyorlardı. Bahar'a bakındım ama Bahar'ı göremedim bugün. Paşa geldi. Evet, Hercai nihayet kafasını kaldırdı. Daha vereyim mi oğlum? Doydun mu? Çok mu sıcak? Yorgun gözüküyorsun. Hı? Hadi bakalım, afiyet olsun. Doydu.
Bu arkadaş bayağı aç, ona biraz daha verdim. Dükkanın önünde var gerçi. Ama bu da hapşırıyor. Çok güzel. Hapşırın. Hepiniz hapşırın. Paşa. Paşa. Paşam da sıcaktan mayışık. Herkes sıcaktan mayışık. Mahsun da buradan bana bakıyor. Çok yakışmış yeşil yeşil. Koca kedi. Alaca nereye gitti? Hı? Hadi yediniz içtiniz, arkaya bakmadan gidin. Hı? Hadi bakalım. Aşk olsun. Mahsun. Alaca da burada su içmeye gelmiş. Kızım. Güzel kız. Alaca. Gel. Gel. Evet, Pakize'mi de burada buldum. Arkadan da kırçıllı kız geliyor. O da duvarın üstünde yiyor genelde. Oraya henüz gitmedim. Beni gördü, o bu tarafa geliyor arkadan. Ne oldu kızım? Ne oldu? Gel bakalım. Pakize. O güzel benim, güzel kızım benim. Hı? Aferin kızıma. Hı, Kırçıllı da burada yiyor.
Kırçıllı bizim eski kedilerimizden. beş altı yaşında bu da. Çok ele gelmediği için onu kısırlaştıramadık. Henüz kısır değil yani. İşte fırsat olmuyor. Bakıyoruz yavrulu, bakıyoruz hamile. Yavruları bıraksın derken tekrar hamile kalıyorlar. Ele gelmediği için de aralık yakalanmıyor. Gidiyor. Hadi görüşürüz Pakiseciğim. Hadi bay bay. Afiyet olsun sana da. Diğer köpekleri şikayet etmişler. Onları aldırmışlar bir şekilde. Sanki belediye başka köpek getirmeyecek. Ve aradan iki gün geçmedi. İşte bu köpek geldi. Gidip almamız da imkansız. Çünkü sahiplenmemiz gerekiyor. Yani ben manasını çözemedim artık bu insanların ne yapmaya çalıştığını. Buradan köpeği aldırınca başka köpek gelmeyeceğini düşünüyorlar herhalde. Ama o iş öyle olmuyor. Belediyeler genelde bir sokaktan köpek alırsa o sokağa başka yerden aldığı köpeği getirip bırakıyor. Şimdi buraya da bunu getirdiler. Yani çok o kadar da anlamsız bir olay için aldılar ki. Mama koydum buraya biraz ama yemedi. Demek ki onun tercih ettiği bir mama türü değilmiş. Bir hanımefendi küçük cins köpeğini gezdirirken, hatta benim videolarda var, onların oynadığı bir video var. Ee, oradaki köpeklerden biri ve bir başka köpeği daha aldılar. Herhangi bir zararları, bir şeyleri yoktu. O küçük köpekle oynamak istemişler. Üstüne doğru gidince kadın da feryat figan korkmuş vesaire. Tamam, anlıyorum, hepsi amenna. Ama nasıl bir arkası varmış ki köpekleri buradan aldırabildi. Bizim belki de Neşe'nin pitbull olayını da bu işe bağlayarak e, köpekler saldırıyor şeklinde e, bir şikayette bulundu. Biz hiçbir şikayette bulunmadık. Çünkü pitbull'un kendini bulamadık. E, bulsaydık da zaten sahibiyle konuşup ve uzlaşma yoluna gitmeyi, hayvanın Güzel bir şekilde bakılmasını isterdik. Belediyenin barınaklarında yarı sefil bir şekilde yaşamasını istemeyiz tabii ki. O yüzden bizden bir şikayet olmamıştı. Birileri bunu da kullanarak şikayet ettiler ve gayet masum, sakin köpeklerimizi buradan alıp götürdüler. Peşine de düşen yok tabii ki. Benim de elimden fazla bir şey gelmiyor. Ne aracım var, ne bir şeyim var, ne de hepsini üstüme alabilirim, ne de yerim var. Çünkü sahipli köpek sokakta dolaşacağı için herhangi bir şey olduğunda muhatap da ben olmuş oluyorum. İşte yani çipi çıkardılar. Çip bu şekilde şimdi köpekler konusunda çok işe yarayacak gibi gözüküyor. Bu anlamda. Sokağımızdan alınan köpekleri geri almak için sahiplenmek durumundayız. Aynı şey kediler için de geçerli. Yerli yerine getirmezlerse biz gidip alamayacağız sahiplenmeden. Vallahi bilmiyorum. Gerçi bazı belediyeler veriyor herhalde ama emin de değilim. Oğlum, bu da benim obur niksim, obur niksim. Allah'ım, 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 Allah'ım. Oh, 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 aslan oğlum. Benim aslan oğlum bu. Aslan kaplan oğlum bu. İdipsiz. İşte böyle. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.